Evet, merhaba dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şu anda Şarköy'deyim. Gördüğünüz burası arkadaşlar Şarköy sahil diye geçiyor. Gördüğünüz gibi çok havası temiz bir yer buranın. Sık sık geliyorum. Her ay 3 defa geliyorum buraya. İşimiz gereği. Buraya imkanı olan dostlarımız, arkadaşlarımız buraya gelebilir, tatil yapabilirler. Ben tatili yapıyorum. Her ay 3 gün buradayım. Yani tatil de yapıyorum. İşim gereği de geliyorum. Ya, suyu temiz. Biraz buranın suları soğuk ama temiz sonuçta. Havası temiz. Kalacak yer burada mevcut. Kalacak yerler de oluyor. Apart binalar, daireleri var. Kiralık daireleri var. Öyle bir sıkıntımız yok. Çadır da kurabiliyorsunuz. Çadırını al, atla gel yani. İmkanı olan arkadaşlarımız, imkanı olanlar için diyorum. Gelebilirsiniz. Referans olsun diye böyle videolar atıyorum. Atıyorum yani. Kanalımda bulabilirsiniz. Erikli olsun, Enez olsun, Tekirdağ olsun, Şarköy olsun, Yeni Çiftlik olsun. Yani gittiğimiz yerlerde insanlarımıza faydalı olmak için videolar çekiyorum, paylaşıyorum. Gördüğünüz gibi güzel yer. Çok güzel yerler yani. İlerisi var, mürefte. Bak suyu tertemiz. Suyu çok güzel, tertemiz. Ailecek gelip bu arada pikniğinizi yapabilirsiniz, tatilinizi yapabilirsiniz yani. Tabii sosyal mesafeyi koruyarak. Sosyal mesafeyi koruyacağız her zaman, her zamanki gibi. Ya mis gibi yer abi. Daha ne diyeyim ben size arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın dostlar. Kendinize iyi bakın.
Şöyle bakalım. Burası Şarköy sahil. Ama burası
Belki burası Şarköy sahil girişi tabelası.
vallahi sabah şu anda saat kaç? 6 mı? 6 6. Saat kaç şu anda?
6.
5:50. Evet. Sabah şu anda saat 5'i 50 geçiyor. 6'ya 10 var. Şarköy'ün güzellikleri burası arkadaşlar. Güzel Şarköy. Buraya gelen arkadaşlar bilir buraları.
Dalgaymış. Burası aynı şey gibi görünüyor. Balık gibi.
Değil mi? Bakalım şu rıhtıma bir girelim. Çıkalım.
Evet, şu anda Şarköy'deyiz.
Vay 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 vay. Bu taraflara balık tutmaya geleceksin. Evet. Martılara bak. Buradan çıkış yok değil mi yukarı? Şuradan var mıdır? Evet. Dönelim. İşte böyle abi. Kayıkçı baba. Buraları böyle dostlar. Vay be. Şarköy. Ne kadar güzel bir yer buraları ya. Çağatay gel bakayım ne var ne yok. Çok sessiz sakin bir yer.
Hı.
Niye öyle? Çok sessiz, çok sakin.
Bu sene şey olmaz ya. Geçen sene gibi o kadar kalabalık olmaz.
Aynen.
Bu virüs hastalıktan dolayı.
Arkadaşlar burası sahil boyu.
Ya falan var mı buralarda? Baksana bir sürü araba var.
Sessiz, sedasız, sedasız yer. Evet. Ya buraya gelen tatilciler geldi. O herhalde biraz daha sakin gidecek galiba bu sene. Şöyle biraz bir ileri doğru gidelim.
Yalnız tam böyle kafa dinlenecek yer abi. Değil mi?
Aynen öyle. Burası da parktır. Çocuk parkı.
Çocuk parkı, evet. Şeylere ait herhalde. Küçük ya da küçük kelebek parkı. Evet. Sevdim ben burayı ya. Sessiz, sakin olması. Ya genelde Şarköy, Kumbağ tarafları şey oluyor. Çok böyle sakin oluyor, anladın mı? İstanbul gibi değil. Hele Çorlu gibi hiç değil. Böyle gidiyor. Bak bir tanesi spordan geliyor. Arkadaşlar buraları böyle işte. Güzel, sessiz, sakin yerler.
Salgın yerler.
Gördüğünüz gibi. Güzel yerler var burada. Villalar genelde villa tarzı. Dur bakalım. Kaç tane kedi var burada? Evet. Bir tane kedi var. Pis, pis, pis. Oo maşallah geldi bak. Aha. He, kerata. He, bak ne kadar evcil olduğu belli. Güzel. Bu da şarkıya yakışır zaten. Şarkıya yakışır bir uygulama olmuş. Evet, hayvan sevgisi bende de var. Ben severim hayvanları. Bak küçük küçük, dur bakayım hele. Şuradan şöyle bakabiliyoruz mu? Evet. Şöyle dur ya. Şuradan bakarsak küçük yavrular var orada. Evet güzel. Küçük küçük yavrular var. <clears throat> Güzelmiş.
Vallahi kullanılmıyor mu acaba? Aa. Ulan güzel yermiş ha. Şöyle yapalım. Harbiden güzel yer ha. Oo. Güzel güzel. 10 numara 5 yıldız. Baksana. <clears throat> 10 numara yer. Arkadaşlar benden bu kadar. Gördüğünüz gibi burası Şarköy'ün en güzel yerlerinden bir tanesi. Sizin için buraları çektim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başka bir videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Bu villalarda herhalde satılık. Bazıları. Baktı gördüğünüz gibi güzel villalar var. Bu şekilde.